Ethem Bey'in savaşmamasının nedeni çok tartışmalıdır. Şimdi kimi tarihçilerimiz, işte benim şurada vurguladığım kuvvetlerin yetersiz olmasını e, ileri sürerken, kimi tarihçilerimiz de <coughs> Ethem Bey'in kardeş kanı dökmemek için e, artık kendisinin kalma imkanı olmamış olsa bile hiç olmazsa elindeki kuvvetlerin diri bir şekilde esas amacına, yani Yunan ilerlemesine karşı saklanması gerektiğini düşündüğü için çatışmadan kaçındığını söylerler. Ve fakat çok hazin bir şey, gerçekten ulusal savaşımızın başlarında hani bir e, kuyruklu yıldız gibi ışıltılar saçarak parlayan bu isim, sonunda çok yakın birkaç adamıyla beraber Yunan kuvvetlerine sığınacak ve e, Çerkez Ethem olayı, Çerkez Ethem olayı böylece Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından e, açısından diyelim kapanmış olacaktır.
Bütün gücünüzle yüklenmişsiniz Çerkez'e. Ee, öbür taraftan Yunanlı e, var. Yunanlılar da tabiatıyla o zaman çok iyi bir politika e, güdüyorlar. Çerkez Ethem'e e, gönderdikleri haberciler vasıtasıyla, bayağı üst düzey temaslar vasıtasıyla e, kendilerine iltihak etmesi halinde, devlet, halinde e, devlet başkanı muamelesi e, göreceğini, ihya edileceğini e, filan gibi bir takım propagandalarla e, onu da görünce bir maceraya atmıyor. Ne kendi birliğini e, ne e, varlık mücadelesi veren Türkiye'yi bir maceraya atmıyor. Burada Çerkez Ethem'in davranışı e, hıyanetle değil, olsa olsa bir büyük fedakarlık, e, kendi varlığını feda eden bir e, oluşum olarak değerlendirmek lazım geldiğine inanıyorum.
E, yapılan teklif şudur. Biz e, bize izin verin, buradan geçelim. Siz, sizin sizinle savaşmayacağız. E, siz de bizi serbest bırakın. Onlar muvaffakat cevabını verirler. Kumandanlar kumandanla temas eder ve cepheye, cephe kumandanı muvafak, muvaffakat cevabını verir. Silahsız olarak geçeceğinize göre siz serbestçe memleketinize dönebilirsiniz der. Nitekim e, açılır yollar. Birçok insanların geçmesine müsaade edilir ama Çerkez Ethem'le kardeşlerinin geçmesine müsaade edilmez. Onlar alınır ve İzmir'e getirilir. Daha sonra da Atina'ya götürülür.
Burada fakir ve tehlikesiz yer olan Türkmen köylerinde bir müddet kalır. Daha sonra Manyas köylerine kadar uzanmayı düşünür. Ethem Bey o günleri hatıralarında şöyle belirtir. Manyas köylerine kadar uzanabilirsem ve bir defa Çerkez mıntıkasına gidebildiysem hiç mesele yoktu. Hatta tedavi olur iyileştikten sonra gizlice Karadeniz'e çıkar ve Trabzon üzerinden Şark'a, ücra bir köşeye gider, öleceksem vatan topraklarında ölür ve kahraman ve mert insan Kazım Karabekir Paşa'nın ordusuna bir nefer olarak katılırdım. Fakat Ethem'in bu umutları boşa çıkar. Ortadan kayboluşunun on birinci günü hasta haliyle Yunan işgal mıntıkasında bir köye sığınır. Ve iki Şubat bin dokuz yüz yirmi bir Yunan makamları Ethem'i bir süre tutarlar. Oysa Ethem sadece geçiş hattı istemiştir. Bu tutulmaya direnen Ethem, Başkumandan Papulas'a bir mektup yazar ve vaadini yerine getirmesini ister. Ve Ethem'in bu ısrarları neticesinde Yunanlı makamlar Ethem'in İzmir'den Atina'ya geçmesine müsaade ederler. Ve bir sabah Ethem, marşandizle Atina'ya giderken Garda Kuvvayı Seyyare askerleri ağlar ve bu işe sebep olanlara da beddua ederler. Evet, Ethem bir yandan ağır hasta, bir yandan gözlerinden boşalan yaşlarla ve acı bir ıstırapla vatanını terk etmek zorunda kalır. Zaman, Ethem Bey'in çehresini çok değiştirmiş ve adeta tanınmaz hale sokmuştur. Ve Atina. Ethem büyük acılarla burada günlerini geçirmeye başlar. Bir yandan da Yunan makamlarına yazılar yazar ve Berlin'e geçmesi için izin ister ve sözlerinin de durulmasını talep eder. Nihayet Ethem Bey Berlin'e geçer ve Doktor Friedenaf tarafından tedavi edilmeye başlanır. O günleri Muhsin Bey şöyle anlatır. Ethem Bey'in tek ülküsü vardı artık. O da Enver Paşa'dan geliniz haberini beklemekti. Bu rüya Ethem'in hayatının ülküsüdür. O, Ali İhsan Paşa'nın ünlü on beşinci Kolordusu, Hamedan'a girdikten sonra Turan yolunu açacak akıncıların başındadır. Ethem'in yarıda kalan heyecanı yeniden başlamıştı. Lakin Ethem Bey'in gidecek parası yoktur. Gerekli olan para üç yüz altındır. Ethem Bey bunun üzerine şunları söyler Muhsin Bey'e. İnan kardeşim, Enver Paşa'nın yanına gitmekten bizi alıkoyan hadisenin sadece parasızlık olduğunu bilseydim ve düşünseydim, o zaman beraberime üç yüz değil üç bin altın alır gelirdim. Oysa ben yaverim Sami Bey'le kırk mecidiyesiyle vatanımdan ayrıldım. Arkamdan katır yüküyle altın götürdü dediler. Hiç olmazsa bu iddialarının da az çok hakikat tarafı olurdu.
Ethem bu yolculuk umutlarıyla Berlin'de bekler. Lakin ciğerleri ise tamamen iflas etmiştir. Ethem bu yapayalnız günlerinde ise tek sayıkladığı şey, yeni Turan, güzel ülke. Söyle sana yol nerede sorusu olmuştur. Ethem Bey tek derdi Enver Paşa'ya iltihak etmek hisleriyle yaşarken, Enver Paşa ise Buhara'da Moskov'la çarpışmaktadır. Ethem Bey bu umutlarla yaşarken, Buhara'dan gelen haber Ethem Bey'i perişan eder. Çünkü Enver Paşa, Bolşevik Ruslarla çarpışırken şehit düşmüştür. Ve Ethem Bey, beş kuruşsuz bir halde yaverinin yardımlarıyla Mısır'a geçer. Burada da dayanamayıp Şarkı Ürdün'e gider. Ürdün'de İngiliz komutanı Gulup Paşa, Ethem Bey'e hassa kuvvetlerine komutan olmasını teklif eder. Ethem Bey ise, vatanımdan başka hiçbir yerde askeri hizmet ifa etmeme, kendimde cesaret ve imkan göremiyorum cevabını verir. Ve Lübnan'a geçer. Burada da bir müddet kalıp Beyrut'a gelir. Daha sonra Amman'da bulunan ağabeyi Reşit Bey'in yanına gider. Ethem Bey dönemeyişini şöyle açıklar. Şu gurbet anında dahi hakiki sebeplerini bilemediğim ve izahtan mahrum olduğum benim için ebediyen meçhul kalacak sebeplerle memleketim, vatandaşlarım ve tarih huzurunda ihanetle tescil edilmiş adamdım. Katiyen ithamların ağır mesuliyetine layık günahkar değildim. Fakat hakikatleri bir taraf bir muhakeme önünde izah edebilecek miydim? Hayır. O halde gurbete devam edecek ve gurbette ölecektim. Ta ki akıbet günün birinde o ilk günlerin hakiki tarihini yazacak kimselerin dikkatini çekinceye kadar. Ethem Bey ardından hatırat defterine, çok hatalarım olmuştur. Fakat asla vatan haini olmadığımı tespit etsinler. Sabık hain, affedilmiş insan olarak bakılan vatanıma böyle dönmektense, gurbette terk edilmiş ve iftiraya uğramış, mağdur olarak gözlerimi kapamayı tercih ederim. Satırlarını yazar. Gerçekten Ethem Bey, bütün ısrarlarına rağmen dönmez. Ve herkesi de, dön diyorlar bana vatanıma, vatan benim içimde, oysa siz bana gel vatanın içine gir diyorsunuz. Hangisi daha önemli? Ve Ethem Bey dediğini de yapar.
Ee, insanlara hain demek kolay. Kaldı ki kendisini müdafaa etme imkanından mahrumsa. Kahraman demek de kolay. Çünkü kimse kendisine kahraman denilmesini tekzip etmez. Ama e, bizim milli mücadelemiz Suret-i Katiye'de kronolojisi sıhhatla yazılmamış olan bir buhran devresidir. Ethem yanına kimseyi almadan gitmiştir. Ve yanındakiler gelelim diye şey etmişlerdir. Dayatmışlardır. Dövüşelim demişlerdir. İkisini de reddetmiştir. Bir kulübesi bile olmayan, bir nehir kenarında kalbi duran bir adamın layık olmadığı halde hain damgasıyla damgalanması vicdanları rahatsız etmelidir.
Ethem'in e, yurda dönmeyişinin arkasında tabii ki yaşamış olduğu hüsran, hayal kırıklığı ve gücenmişlik vardır. Artık herhalde onun bu çerçeve içerisindeki tavrını mazur görmek lazımdır. Hastanede yurt dışında tedavi görürken bir haber gelir. Oradaki Türk elçisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin elçisi kendisine Mustafa Kemal'den bir haber getirdiğini, bu haberin de bütün tedavi masraflarının Ankara tarafından karşılanacağını belirtir. Ethem gülecektir. Hayır, teşekkür ederim diyecektir. Mustafa Kemal benden vatanımı aldı. Ben ondan para kabul edemem. Ama bazı tarihi şahsiyetler varsa ve onlar da devrin veya kraldan fazla kralcı olanların gadrine uğramışlarsa onların rehabilite edilmeleri bizim bugünkü gençliğimizin ve geleceğimizin kadirşinaslık görevi olmalıdır.
Aylardan Eylül, yer Amman ve Şeria Nehri kenarında Ethem Bey kendi tabiriyle en sadık dostum dediği Gri isimli köpeğiyle nehir kenarında dolaşır. Ve burada ölür. Eylül'de gelen ölüm, Çerkez Ethem Bey altmış üç yaşında dünyayı terk eyleyip fani alemden hakiki hakkın verildiği aleme göç eder. Ne acı ki Ethem Bey'in ölüm haberini o en sadık köpeği Gri haber verir. Ve Ethem Bey vatanından uzak bir belde olan Kabartay'da Çerkes kabristanına defnedilir. O artık bir dağ eteğindedir. En sadık dostuysa mezar taşıdır. Lakin şairin dediği gibi her dağ eteğinde bir mezar üşür.